Arkadaşlar hepinize merhaba. Dicle Üniversitesi 16 Ekim tarihi itibariyle duyurduğu ilanda 34 sözleşmeli personel alacağını duyurdu. 30 Ekim'e kadar müracaatlar devam edecek. Müracaatlar online olacak arkadaşlar. 2022 yılı KPSS B grubu puan türü sıralaması dikkate alınacak. Bunun dışında yaş ta sınırı var. KPSS'den en az 60 almak ve 30 yaşını doldurmamış olmak gerekiyor. Hangi alanlarda alımlar var? Hemşire, sağlık teknikeri, diğer sağlık personeli, koruma ve güvenlik görevlisi, destek personeli, şoför olarak yine normal destek personeli alımları var. Ben linki açıklamalara ve yorumlara atacağım. Dediğim gibi KPSS 2022 yılı KPSS'den 60 almak ve 16 Ekim 2023 tarihi itibariyle 30 yaşını doldurmamış olmak gerekiyor. Link açıklama